Buraya 4 ay önce taşınmış bir gencin İngiltere hakkındaki görüşlerini şey yapacağım. Bu arada izin aldım kendisinden. Senin videona karşılık bir video yapacağım diye yorum görüyorsun zaten. İzin verdi. Şimdi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Herkese İngiltere'den selamlar. Arkadaşlar, biliyorum ki herkes buranın hayalini kuruyor. Yalnız hiç düşündüğünüz gibi değil İngiltere. Gerçekten değil. Yani benim hayal ettiğim gibi hiç değil. Yani kesinlikle düşündüğünüz gibi değil. Fakat bazı noktalar var. Bazı iyi yanlar var, bazı kötü yanlar var. Onların hepsini açıklayacağım. Bu videomda sizlere kimsenin açıklamadığı İngiltere'nin gerçekleri hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle buradan gurbetçi kardeşlerime selamlar. Onlar gerçekten haklılarmış. Yani gerçekten burada kurulu düzenleri olmasa yaşamazlar. Çünkü yaşanılacak gibi değil. Enflasyon kesinlikle çok yüksek seviyelerde burada da. Yani bence olduğunuz yerde kalın. Çünkü Türkiye gerçekten buradan bin kat daha güzel.
Şimdi arkadaşlar, bir kere zenginseniz İngiltere'yi hiç sevmeyeceksiniz. Eğer baba parasıyla büyümüşseniz İngiltere'yi sevmezsiniz. Çünkü İngiltere gerçekten, evet, buraya geliyorsunuz, emekçisiniz, çalışmak için geliyorsunuz veya çocuklarınızı bir şekilde daha işte güzel bir eğitim alsın, daha böyle şey bir yerde büyüsün, işte demokrasinin olduğu bir yerde büyüsün. Enflasyon olayı da gelince arkadaşlar, şu an evet, yani şu an İngiltere 15 sene öncesine veya Covid'den öncesine veya işte Rusya-Ukrayna savaşının öncesine daha kötü. Ama bu tüm dünya genelinde var ve bence şu an bir de en kötü şey bu ülke için kötü bir şey oldu. Avrupa Birliği'nden çıktı. Yani bu karı kocanın birbirinden ayrılması gibi ve o kadının ve o kocanın ekonomi durumunu düşünün. Şu an çok kötü bir dönemden geçiyor ama devam ediyorum. Söylediği kadar kötü değil.
Daha güzel. Buna gönülden inanıyorum. Çünkü 4 aydır buradayım. Her şeyi gördüm. Yani düşündüğünüz gibi değil arkadaşlar. Hayal pencerenizden ayrılın. Öyle bir rüya yok yani.
Öncelikle tekrar şunu söyleyeyim. Buraya geliyorsunuz ya, her şeyi en sıfırdan başlayacaksınız. Öyle yok ben geleyim işte buradaki insanlarla aynı şey değil. Suriyeli nasıl Türkiye'ye geliyorsa, sizin yapmadığınız işleri yapıyorsa buraya da geldiğinizde İngilizlerin yapmadığı işi yapacaksınız.
Burada. Burası İngiltere, burası farklı bir dünya. Burada insanlar sadece çalışıyorlar. Sosyal aktiviteleri yok kesinlikle.
İşte bunu deme ya. Burada insanlar sadece çalışıyor. Burada sosyal aktiviteleri yok. Bakın ben de bir göçmenim. Ben son 2 gündür mesela bugün pazar. Dün mesela maçtaydım. Oğlumun oynadığı maçta. Bugün maçtaydım. Çok severek yaptım. Yani ben onu yapmasam başka bir şeye zaman ayırabilirim ama ben kendim severek yaptığım bir iş. Yani al sana sosyalleşme. Ondan sonra insanlar şey yapamıyor diyor. Burada abi Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Londra tıklım tıklım. Buradaki özellikle yerliler, turistler saat 5 oldu mu kendini publara atıyorlar, kendini birahanelere atıyorlar, içiyorlar, işte eğleniyorlar. Yani sosyal hayat var. Tamam, göçmenlere daha az var ama göçmenin de şöyle bir şeyi var, bir huyu var. Göçmen, ben kendim de öyleyim abi. Biz mesela pub'a gidip içerek keyif almayız. Biz para kazanarak keyif alıyoruz.
Yani bu şey anlamında değil, çok zor durumdasın anlamında değil. Veya işte ne bileyim göçmen nedir? Göçmen gelir burada para kazanır, çalışır, ailesine para gönderir.
Şöyle kısaca bahsedelim. Özellikle ev kiraları şu an uçmuş durumda. Gıda sektörü kesinlikle fahiş fiyatlar var. Yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık %5, %6 şu an enflasyon var şu anda. Arabalar pahalandı, yaklaşık 1,5 katına falan çıkmıştı. 1000 pound olan arabalar şu anda 1500 pound falan. Yani sigortası
Doğru. Buranın en büyük problemi bana göre ev kiraları. Ev kiraları gerçekten çok pahalı. Onu da evinize almanız için çalışmanız lazım, depozito vermeniz lazım. Yani zor bir süreç. Ondan sonra araba fiyatları, araba hala bence fiyatları ucuz. Bana göre olmasa bile normal insana bile göre. Mesela benim bir futbol takımım var, tamam mı? Takımımda 12 kişi var. 12 ailenin arabası var abi. Bazılarını biliyorum en çok yani düşük işler falan da yapıyorlar. Yani arabası olmayan insan yok hemen hemen. Yani yoksa da 1000 pound'a gidip bir tane eski bir araba alabiliyorsun.
Fazla insanları yoruyor. 2000 pound yıllık sigorta ödüyorlar. Yani gaz faturaları olsun, diğer elektrik faturaları olsun, kesinlikle çok fahiş fiyatlar var. İnsanlar kan ağlıyor yani, öyle söyleyeyim. Mesela konuşuyorum insan.
İnsanlar kan ağlamıyor abi. Öyle bir şey yok. İnsanlar sadece artık o eski rahat hayatın olmadığını ve bazı insanlar artık abartıyor. Eskiden gerçekten buranın durumu çok daha iyiydi. Çok daha az çalışarak, çok daha az elektrik faturası ödeyerek çok daha şeydi. Ama şu an evet kötüye gidiyor. Yani kötüye gidiyor derken fiyatlar yükseliyor. Daha çok çalışman lazım. Bu bir gerçek. Ona katılıyorum çocuğa burada. Ama bu tekrar söylüyorum, Avrupa'dan çıkış, Rusya-Ukrayna savaşı, Covid çok etkili oldu. Resmen düzeni bozdu ama o kadar da kan ağlamıyor kısacası. Daha insanlar burada kan ağlamıyor.
Bir yıl önce atıyorum aldığı ekmeği mesela 50 peni alıyorsa şimdi 75 peni alıyor. Zor durumdalar yani insanlar gerçekten. Yani bunları burada yaşadığım için gördüm, yakından tanık oldum. O yüzden sizlere anlatıyorum ki siz de hayal kurarken buna göre kurun yani. Hayal dünyanızda yaşamayın.
Yunus'un anlattığı bu. Siz beni dinleyin. Ben 14 senedir buradayım. Ben ilk 7 sene eziyetti. Çok çektim. Bir sürü iş yaptım. Çalıştım. Ama her çalıştığım yerde de biliyordum ki bir çıkış olacak. Ve siz gelin abi bir çalışın burada. Bir şekilde bir yere varacaksınız. Varamadıysanız da memleketinize geri dönersiniz. Bir sürü yeni şey öğrenmiş olursunuz. Yani böyle işte Türkiye'de kalın, buraya gelmeyin diye bir şey yok. Zenginseniz gelin para harcayın. Fakirseniz de gelin para kazanın. Yani gelin işte ya. <laughs> Eğer gelebiliyorsanız gerçekten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.